ikamet din. Onu ayağa diken dinini tutmuş olur. Çadıra direkt koysan gibi. Din çadırın mamur olur. Men terakâ fekad edemet din. Onu bırakan dinini yıkmış olur. Şeyi çektin, iskeleyi çektin veya direği çektin. Yıkıldı ya. Boş çuval gibi gitti. Muhammed Mustafa daha ne desin sallallahu aleyhi ve sellem? Beynel abdi ve beynel küfri terkus salah. Bu da sahih hadistir. Bir kul ile gavur olmak arasındaki tek engel namazdır. Bıraktı mı diyor, o engeli de aşmıştır. Beynel abdi ve beyne şirki, beynel racülü ve beyne şirki, başka lafızda hadisin, şirkle adam arasında bir namaz engeli var diyor. Onu geçen oraya geçti diyor. Biz yine size diyoruz ki namazın farz olduğuna inanarak tembelliğinden kılmazsa kafir demiyoruz. Ehli sünnete göre, yani ehli sünnetin cumhurunu baz alalım. Ehli sünnetin genelini baz alalım. İtikadımız Maturidi, biz ekolünden geliyoruz. Hanefi Maturidi'dir. İtikatta imamımız. Maturidi'ye göre tembelliğinden namazı kılmasa kafir olur mu? Olmaz. Ama bu adam cennete gidebilir mi? Ya bırak onu. İbn Abbas'a geldiler radıyallahu anhuma. Bir adamdan bahsediyorlar. Adam uzlete çekilmiş. Ben uzlet evliyasıyım. Bu halkla görüşmek istemiyorum. Bu millet insanın huzurunu kaçırıyor, maneviyatını kaçırıyor. Böyle veliler vardı evvelce. Böyle veliler vardı ama hiç olmazsa cumalara geliyor. Birisi de diyor ki cumaya da çıkmıyor yani. Hiç halkın arasına karışmıyor. Tek başına inzivaya çekilmiş. Sabah akşam ibadet, çilehaneye girmiş. Ha cumaya gelirse ona bir şey demeyiz. Cemaati de bırakmış, cumayı da bırakmış. İbn Abbas'a diyorlar ki, bu adam gece sabaha kadar ibadet ediyor. Her gün akşama kadar oruç tutuyor. Fakat cema, cumaya, cemaata namazı kılmaktan konuşmuyoruz ya. Adam sabaha kadar kılıyor zaten ya. Namaz kazası bir şeysi yok. Cuma ve cemaata gelmiyor diyor, adama soruyor. İbn Abbas diyor ki, ve finnâr, ateşin ortasındadır. Ya diyor sabaha kadar namaz kılıyor, akşama kadar oruç tutuyor. Hiç cennete giren huve finnâr diyor. Cehennemin dibindedir. Cuma terk edilir mi ya? Bir de cumasızlar çıktı şimdi. Bunlar da göğe çok takvaymışlar, cuma kılınmaz diyor. Nasıl cumayı terk edersin sen? Kafayı neyle yedin ya? Kafayı neyle yedin ya? Cuma bırakılır mı ya? Üç cuma peş peşe terk eden Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem diyor. Kalbi mühürlenmiştir diyor ya. Kalbi mühürlenmiştir. Daha bir şey kâr etmez ona. Ne vaaz ne nasihat. Damgalar onu. Özürsüz tabi. Hastanededir. Hapishanededir. Nasıl çıkacak? Özürsüz diyor. Yani özürleri biliyorsunuz. Baygındır, komadadır, ameliyattadır. Başka bir şey. Bu özür kaydını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem koymuş.
E şimdi ne olacak? Bu kötü döller ne yaptılar? Adâ'us salâ. Namazı perişan ettiler. Şimdi biz inanmayanı konuşmadık. Kılıp da perişan edenleri de konuşmayalım. Şimdi vaktimiz yok. Kılıp da perişan edenler var. O nasıl? Vakti geciktirenler. Geciktiren deyince son vaktine kadar geciktiren bu zemme girmez. Hangisi girer? Vaktinden aşıranlar girer. Yani öğleni ikindiye on dakika kala kılan adam bu ayetlerdeki zemme cehennemin gayya kuyusuna girmez. Ölçüyü de siz de koruyun. Siz de bazı ölçüyü aşıyorsunuz. Ölçü nerede başlar? Öğlenin vakti çıktı, ikindi vakti girdi. Bu hala öğleni kılmadı. Bunda ölçü var. Tabi o arada da İmam-ı Azam'a göre bir orta vakit var. Yani asr-ı sani ikinci, iki, ikindinin ikinci vakti dediğimiz İmam-ı Azam'a göre o tabi kış günlerinde kırk dakika sonra, yaz gün, uzun günlerde bir saat falan sonra giriyor ki onda öğlenin vakti sayar İmam-ı Azam. İmameyn orada ihtilaf ediyor. Burada ihtilaflı konuları konuşmuyorum. Yani bir adam kasten namazın meşru vaktini geçirdi. Yani akşam vakti çıktı, yatsı vakti girdi, sabah güneş doğdu, sabah namazının vakti çıktı. E, güneş doğmakla çıktı. Bu adam da kasten bunu kılmadı. Biz şimdi bundan konuşuyoruz. Yoksa efendim vaktini geçiren, kazaya bırakan yine kaza etti kıldı bir derece. Kaza etti kıldı bir derece. Resulullah'a geldi birisi dedi kazalarım var buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Her namazla birlikte bir vakit kılarsın. Dedi önünde mi kılayım sonunda mı kılayım buyurdu. La bel kablu. Önünde kılmış. Öğlenden evvel kıl bir öğlen kaza. İkinden evvel kıl bir ikindi kaza. Namazdan önünde kıl kazalarını buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. E şimdi onu konuşmuyoruz. Bir de var beş vakti vakti vaktine kılıyor ama patküt kılıyor. İşte abdeste dikkat etmiyor, işte efendim tadil erken yok. Onu da konuşmuyoruz. O da bir bela ki onu konuştuk çok. O musibeti yine de konuşacağız. Bugün yetmez, yetişmez. Onu da bırak. Vaktinde kılıyor ama perişan etmiş. Namazın bedduasını alıyor yani. Kılıyor çıkıyor. Zannediyor ki ben namazı kıldım. Halbuki namaz ona vayyâke Allah kemâ zayyâteni, sen beni perişan ettin, Allah da seni berbat etsin diye bedduayı basıyor diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani biz burada bir namaz kıldık şimdi. Biz dua almaya mı kıldık, beddua mı almak kıldık? Namazın duasını almak. Hafizakallah kemâ hafizteni. Rükûnu, secdesini, tadil erkanını, abdestini, guslünü, taharetini doğru yapıp kılsa, şartlarına uysa namaz ona diyecek sen beni korudun, Allah da seni muhafaza etsin. Ama o ne yaptı? Pat, küt. Allah Allah. Adam bir geliyor, biz iki rekatı kılana kadar herif sekiz rekatı kılıyor çıkıyor. Ama nasıl kıldığı iki ayak yere değmiyor ya, herif havada uçuyor ya.
Yani zaten tahta mahta ses çıkarıyor yani. Kü, pa. Bu nasıl namaz kardeşim? Resulullah gördü. İrci' fesalli fe inneke lem tusalli. Git de geri dön kıl. E şimdi kıldım, kılmadın dedi be. Nasıl kıldın be? Böyle namaz mı olur? Git kıl. Onu da bıraktık. Onu da bıraktık. Anlı secdeye geleni çok şey etmeyelim diyoruz. Onlara da vaaz ediyoruz ama bir ikindi kıldınız şimdi benle. Benim arkamda bir ikindi kıldınız. Nasıl kıldırdım ben o ikindiyi? İşte her namazımı öyle kılıyorum. Gösterişini söylemiyorum. Evde kılsam öyle kılıyorum. Yalnız da kılsam öyle kılıyorum. Ha, size kıldırıyorum diye öyle kılmıyorum. Ama bazıları bunu yapmıyor tabii. Kıldırırken ağır kılıyor. Kılarken o da patküt kılıyor. Bak onlar da var. Ama benim bu kıldırdığım namaz takva üzere mi? Değil. Niye? Çünkü bu namazı daha uzatabiliriz ama imam olduğumuz için uzatmak ne olur? Mekruh olur. Mesela sana diyor ki Sübhane Rabbel Azim, Sübhane Rabbel Ala. Kaç kere diyecek imam? Üç kere diyor. Üçten fazla derse imam mekruh olur. Çünkü neden? Arkada cemaati bağlamışsın kendine. Özrü olan olur, hasta olan olur, yolcusu olan olur. Sen onu uzatamazsın. İmamsın orada. Ha kendin kılarken beşte, yedide, on birde, otuz üçte. O kendine ait. Teheccüde, gece veya neyse nafilede vakit var. Kıl, sana bir şey diyen yok. Ama imam olduğum için benim bu kıldırdığım namaz, aa ne biçim bir namaz, ne güzel namaz. Hayır kardeşim, bu kıldığımız ikindi kurtaran şekli. Bundan aşağısı kurtarmıyor ki. Kavmede durduk, rükudan kalktık ne kadar, celsede durduk ne kadar oturduksa bu kurtarır şekli. Bundan aşağı namaz olmaz. Ne okudum yani ben şimdi? Yasin Tebareke mi okudum canım? Velülü küllü mezelelem tere keyfe okudum yani bundan aşağı. İnne atena kulü vallahi oku sen de. Ama mesele nedir yani? Uzun mu okuduk? Rükuda ne kadar durduk? Secde arasında ne kadar oturduk? Sen bu namazdan daha hızlı kılıyorsan olmuyor namazın. Bu bizim imamken kıldırdığımızı kendinize baz alın. Bu en aşağı mertebesidir. Bundan aşağı namaz olmaz. Çünkü imama zaten fıkıh demiş ki kurtarır kadar kıldır, uzatma demiş. Ama bizim milletimiz Allah Allah, bir hocanın arkasında kıldık ama namaz kıldırdı ya. Nerede namaz kıldıracak hoca? İşte öbürlerini görmüş ya, on dakikada teravih kıldıranı, bir de kıldırmış demiş, nasıl kıldırdım ama demiş, görüyor musun? on dakikada. Bir de kıldırmış demiş, nasıl kıldırdım ama demiş, görüyor musun? on dakikada. E böyle efendim, öbürü beşte kıldırır, hiç kılmayan hiç sıfır daha iyi. Senin gibi rezillik yapmıyor hiç olmazsa. E bu ne olacak? Bunu da konuşmuyoruz. Şimdi biz neyi konuşuyoruz? Ebbâ'us salate, namazı zayi ettiler. Ne demek zayi ettiler? Kılmadılar hiç. Bu, bu belayı konuşalım şimdi. Bu namaz kılmamak nedir? Bu imansızlıkla eşit görülen bu amelsizlik nedir? Bu bozukluk nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar tehdit etti.
Cemaat meselesinde bile yani o kadar tehdit etti, o kadar tehdit etti. Medine'de münafıklar bile cemaate gelmek zorunda kalıyordu. Münafık ne demek? İçinde gavur. Hiç inanmıyor. Arkadan böyle yapıyor. Yapıyor. Önüne geliyor ya Resulallah falan böyle yapıyor. Arkadan yapıyor. Aynı bu münafık bu yani. Medine münafığı bunlar.